Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar akşam gece 4:17'de bildiğiniz gibi bir deprem yaşandı. Antep, Adana, Osmaniye, Şanlıurfa gibi Kilis, daha 10 tane elimizde bir deprem yaşandı arkadaşlar bildiğiniz gibi. 7.8 şiddetinde herhalde. Çok kötü arkadaşlar yani. Yani konuşamıyorum şu an. 900'den fazla can kaybı arkadaşlar. 5000'den fazla da yaralı var. Hepsine Allah şifa versin arkadaşlar. Ölenlere, can verenlere Allah rahmet eylesin. Konuşamıyorum arkadaşlar. Yani çok üzücü bir durum. 10 tane elimizde. 5000'den fazla da yaralı var. İnşallah size bir şey olmamıştır. Ve diğer kalan insanlar da inşallah sağlıklı bir durumda inşallah çıkarlar. Şu anda hala devam ediyor arkadaşlar çalışmalar. 10 tane elimizde. Hatta siz bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar yaralılar 10.000'e çıkar. Allah korusun arkadaşlar. Hatta belki de can kaybı da 1500'e çıkar. Allah korusun arkadaşlar. Yaralı olanlara Allah yardım etsin. Neden şu an PUBG'de bu videoyu yapıyorum arkadaşlar? Bir sonraki videomuzda onu açıklayacağım arkadaşlar size. Ölenlere, yaralanlara Allah şifa versin, Allah rahmet eylesin. Bizde çok şükür bir şey yok arkadaşlar. Biz sadece sabah 4.17'de birazcık hissettik arkadaşlar. O kadar arkadaşlar. Bizde bir şey yok. Sizde bir şey varsa Allah şifa versin arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.